Salam dostlar, mənim adım Raciq. Bu gün Brawl Stars oynayırıq. E, dostlar, video abunə olun, like atmğı unutmayın. Və dostlar, bu gün, bu gün mənim ad günümdür. E, bu ad günümdə sizdən istəyirəm video abunə olub like atmağınızı. E, dostlar, bu gün oyunda qazanmış elmas qapınca haritasına baxırıq. Burada sizə göstərirəm hansı haritadır. Baxın. Yəni oynanmış insanlar gəlindi. Bir də birən buradan cross blok seçəm. <laughs> Ayıq. Bəs hə də sor. Ona də divə başladıq. Dostlar bir de yorum yazana bir gün tersinde kalır gelecektir. Klon. Clown. Oh, oh. Aldı. Ben aldı, aldım aldım aldım. Sigorta Peşeydi benim biz şey değil Çönlü modu vakti istemeden o. yumurta vermedikçe bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen gidip onu verdikçe ama dünya dağılır. Adamlar mı aldı da ne, neyini? Neyse. Hala oyun kurtarmıyor. Elinden gelen yeri. Buradan bir dene. Sana o... Adam düz dibinden çıkıp dostlar. Oyunu durduk. O oh, oturmadık. Aa ah, o durduk. Eh, ileriye bilecekimiz bir şey yok olmuş. Pa itirdim. Oo. Yoksa kupa atırdım. Hop işte. Eee kayır tane dostlar eee de yarışmaya katılan haritalara haritalara bakalım. Buradan kufeitirmeyeceğim. Tun ancak blok oynayacağım. Blok. dostlar trambolinden hoplayalım. Ops ops

bir tane trampolin eksik koyduk ama o olsun aa, aa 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 ben bittim ben bittim dostlar ben bittim ah oh, şimdi almadım. bana sıldı eee o ne dostlar artık eşek tonu gördü bunu like burada sizlerin de bir karakter video video Leon olsun Ne ne lan? ne? Nerede bir Leon zetmiş ama bir o zaman harita çok inanılmaz pisti. Sevmedim bu haritanı. Onu gördüğüm andan bir taksiye ettim yani, arkadaşlar. Şey, oyuna başladık. Ben böyle bir Problem var orada. Problem, problem, problem. Problem var. Hayır, yaşa. Şunu anlatma şimdi yapmalıyım. Ya. Tez yaşa da yapmalıyım. Yani Yaşı a ayo sarıc. Hop burdadır. Ay. Var öldüm. İnşallah yaxşı tapdınız şundan mağazadır üçüncü. Doğ pusular. Orta əşəkdi onu gördə. Like. Käse yəp. Oyun dondu. Bax ona görə də heç yənamadı. Mən ən yaxşı dayanma baxıb oynamıram. Bibi. E, dostlar, televizor açıqdır. Ona görə televizorun səsi gələ bilər. Sən gəlirik, gəlirik. Bəzilərdə televizoru qapatmır. Bilir ki, video yoxam, amma nəyə

sərə girən məhveləyə. La la la. Yox. Çürmədim adamı. Artı yaxşıdır, bunu da verdim. Dostlar, video çəkmədən qavaqda da bunları oynurdum. Ləzərlə chart olur. Elə idi. Vaxt gördüyünüz kimi. Mmm bir dakika dostlar. Din sesmeyeceğim. En çok rosa yok. En güzel şeli. İlla bu kafir. Ne var ortada var diye. Bak

Dostlar kanala bir daha diyorum kanala abone ol like atmayı unutmayın yorum yazmayı artı bir gün içerisinde kalp geleceğiz. Diğerlerim bu diğilerim. TikTok 1000 TikTok 10, like, 15 like aldın ki ben de yeni TikTok video var ya. <Sessizlik> <Sessizlik> buradan bir atak. Ah. Oh. Kaçtı adam. Aksesuar boşa lan. Ne burdan? buradan şunlara? Bu. О, oh, өзі де елміш мүмі берді әді үшін амақ. Бұрам тіз қазып, бұрданды Атылды тіз, яшыла бақым. Başladı inşallah en yere gitmez. Lan ya en yere gitmiş. En yerdi diyende de da sarı gibi gazdan içinde. <laughs> Merhaba dostlar. Nasıl basmaya bağlıyım. Burada bir aksis o aksis yine boşa gitti. Ben de bir gel buradan sanki... Ooo abi sen var nereye gittin ya? Nə dostlar orada gördünüzmü? Orda yaxşıdır, onu gördə buna qəşəng məndən bir puan olsun. Nə isə dostlar video bitdi. Videonu bir az azal, e, əsrasını azaldım. Ona görə də ayda az az minəniz dostlar. Bu video abunə, like atmağı unutmayın və bay bay.